Evet, duvarın hali böyle. Buradan böylece buraya kadar nem gidiyor. Küf. Gördüğünüz gibi. Ve buradan da duvardaki su izlerini de görebilirsiniz. Yukarıda da var. Küf. Yer yer. Şimdi kurdum. Kurduğum andan itibaren 65 ile başlayan gösterge şu anda 69'a çıktı. Yavaş yavaş artıyor. Cihazı kurarken şu kapağı açıyorum. Arkada filtresi çıktı. Filtresini takarken çekmedim. Fakat belki onu da gösteririm. Filtresini taktıktan sonra direkt olarak karttaki numarayı ararsanız insanlar yardımcı oluyor. Buradan güç tuşuna basıyorum. İyon modu. Zamanlayıcısı 5-5 artıyor şeyi. Ortam nemini ayarladığım yer. Hum tuşu. Şu an mesela %40'a ayarlamış bulunuyorum nemi. Böyle. Bakalım sonuç verecek mi? Evet, şu anda 5. günün sonundayım. 7/24 çalıştı makine. Ve ilk başlarda 77 ile başladı. Benim ev %80'in üzerinde değildi nem oranı. Fakat duvardaki küflerin hepsini kuruttu ve ilk günün sonunda bayağı belirgin bir kuruluk vardı duvarda. Çünkü buralar hep ıslak olurdu. Ama bayağı bir kuruluydu ilk günün sonunda. İkinci, üçüncü günde artık küfler de kurumaya başladı. Küfler şu anda dokunduğum zaman artık dağılmıyor, yayılmıyor. Hani normalde dokunduğumda bulaşırdı etrafa. Artık un gibi. Bunlar da sirkeli suyla sildiğimiz zaman bir daha tekrar edeceğini düşünmüyorum. Ayrıca 5 günde bu 15 litrelik bir boya kovası. 15 litrelik boya kovasının hepsini doldurdu. Ve herhangi bir taşma da olmadı. Biz bu drenaj hortumuyla da bağladık. Tahliye hortumuyla. Öyle çalıştırdık. Şeyde de bir sıkıntı olmadı. Dolduğu zaman zaten kendisi uyarıyor. İlk zamanlar öyle çalıştırmıştık. Sonra çok fazla su Çıktığı için artık buraya bağlama kararı aldım. Ve 15 litre su çıktı. Gerçekten şaşkınım ve cihazdan memnunum. İyonize moduyla da uyuduğumda gerçekten dinlenmiş olarak uyanıyorum. Havada belirgin bir fark var. Şaşkınım ve herkese tavsiye ediyorum.